Taksim'deki bombalı saldırının tüm ayrıntıları belli oldu. İstanbul Emniyet Müdürlüğü caninin nasıl yakalandığını ve kimlik bilgilerini açıkladı. Suriye'de P K K ve P Y D'nin özel istihbarat elemanı olarak yetiştirilip Türkiye'ye gönderildiğini itiraf eden teröristin, ülkeye giriş rotası da tespit edildi. Taksim'deki saldırıda altı kişi hayatını kaybetmişti. İşte son dakika haberinin detayları. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan yazılı basın açıklamasında Taksim'deki bombalı terör saldırısına ilişkin tüm detaylar paylaşıldı. Emniyetin açıklamasında şu ifadeler yer aldı. İstiklal Caddesi'ne bomba bırakarak kaçan terörist kadının yakalanması için olay yerine geliş gidiş güzergahlarını gören bin iki yüz güvenlik kamerası incelendi. Kadının taksi ile olay yerinden ayrılarak Esenler'e gittiği tespit edildi. Yapılan fiziki ve teknik çalışmada kadının irtibatının olduğu tespit edilen yirmi bir adrese operasyon düzenlendi. Yapılan operasyonda kırk altı kişi yakalanarak gözaltına alındı. Şüphelilerin sorgulamalarında bombayı koyan kadının Küçükçekmece'de bir adrese gittiği tespit edildi. Teröristin kimliği belli oldu. Belirlenen adrese saat iki ellide yapılan operasyonda, olayı gerçekleştiren Suriye uyruklu Ahlam Albasır adlı kadın yakalandı. P K K, P Y D, Y P G terör örgütünün Suriye Kobani'deki merkezinden İstanbul'da eylem talimatı alarak on üç Kasım iki bin yirmi iki Pazar günü saat on altı nokta iki sıfır sıralarında bombalı eylemi gerçekleştirdiğini ve kaçtığını beyan etmiştir. Olayla ilgili başlatılan çalışmalar çok yönlü olarak devam etmektedir. Kamuoyuna saygı ile duyurulur. E G M Kriminal Daire Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada, İstiklal Caddesi'ndeki saldırıda kullanılan patlayıcının yüksek güçlü patlayıcılardan olan T N T olduğu tespit edilmiştir, ifadelerine yer verildi.